İstanbul Pendik'teki Yenişehir Mahallesi'nin muhtarı fakirlik belgesi alamayan bir kadının saldırısına uğradı. Muhtarlıktaki güvenlik kamerasına yansıyan olayda şartları karşılayamadığı için fakirlik belgesi alamayan kadın, muhtar kadının saçına yapıştı ve işte sonrası.
O zaman bak polis çağırıyorum. Çık. Dışarı.
Yani S G K'lı çalışanlar fakirlik belgesi alamazlar. Devletin kanunları bu şekilde. Kanunu çiğneyemiyoruz.
Ama o ısrarla istedi.
Hayır, hayır ben sana baştan ne dedim? S G K çalışıyorum.
Ama verdiğinizi biliyorum.
Üzerine ev araç var. Hayır vermiyorum ablacığım. Vermiyorum benim. Vermiyorum.
Hatta işin sonunda karakolluk oldular. Muhtar Aysun Güler'le kadın tekme tokat kavgaya tutuştu.
Saçımdan tutarak beni yere düşürdü.
Güvenlik kamerasının an beyan kaydettiği olay yirmi dört Kasım Pazartesi günü İstanbul Pendik'teki Yenişehir Mahalle Muhtarlığı'nda yaşandı.
Gerek yok, gerek yok. Gerek yok, gerek yok.
Hanımlar, hanımlar bırakın ya.
Bırak.
Gerek yok, gerek yok.
Bırak.
Bırakın lütfen ya.
Bir kadın muhtarlığa fakirlik belgesi almaya geldi ancak şartlara uymuyordu. Mahalle muhtarı Aysun Güler sigortalı göründüğü için kadına belgeyi veremeyeceğini söyledi.
Hayır, hayır ben sana baştan ne dedim? S G K çalışıyorum.
Ama verdiğinizi biliyorum.
Üzerine ev araç var.
Bir aydır ben çalışıyorum.
Ama bak S G K'lı çalışmayacaksın bak.
Sorun değil.
O kağıdı getirmen lazım. S G K çalışmayacak.
Bak.
Boşanmak için veriyoruz biz bu evrağı sadece. Mahkemelerde geçerli. Bedava bir avukat talep ediyorlar devletten. Sigortalı çalışmamış olması gerektiğini, üzerine ev araç olmaması gerektiğini söyledim.
Ama kadın ikna olmadı, gitmeye niyeti yoktu. Hatta muhtarın önündeki koltuğa oturdu. Bu kez aralarında sözlü tartışma başladı.
Hak etmeyen insanlar böyle muhtar oluyor.
Hak etmeyen insanların da muhtar olduğunu söyledi. Ben de dışarı çıkması gerektiğini söyledim yanına giderek.
Ablacığım dışarı çık. Dışarı. Dışarı. Ablacığım dışarı.
Bana dokunamazsın.
Dışarı, dışarı.
Bak dokundu mu?
O zaman bak polis çağırıyorum.
Yok Tamam ben çalışıyorum.
Çık. Dışarı.
Sonra tansiyon öyle bir yükseldi ki araya girenler bile onları ayıramadı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Silahımı getir.
Bir dakika ya.
Silahımı getir.
Saçımdan tutarak beni yere düşürdü.
Gerek yok, gerek yok.
Silahımı getir. Silahımı getir. Silahımı getir.
Gerek yok.
Yan tarafımızda polis karakolu var. Hemen arkadaşım yanımdaydı. Polis çağırdılar. Polis geldi. Bizi götürdüler hastaneye. Darp raporlarımızı aldık. Savcı Bey e, dedi muhtara böyle bir şey yapılamayacağını belirterek bir gece nezarette tuttu kendisini.
Muhtar Aysun Güler de karşı tarafta birbirinden şikayetçi oldu.
Sen benim
Yaptığını getirdim.
Yardım edin.